Hemen deme, tamam mı? Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Bugün sizlerle birlikte Google'dan Gacha Plus indireceğiz. İlk önce arkadaşlar, klavye her şey var. Gacha Plus yazıyoruz. Na- nasıl Gacha? Gacha Plus app yazıyoruz. App yazıyorsunuz. İlk çıkana tıklıyorsunuz. Yaren bilmiyor. Bunu indiriyorsunuz. Ücretsiz indirme. Burada. Ücretsiz indirme. Buradan iniyor. İndirme baş yine de indir diyor. Dosya çok hızlı inecek. Ne oluyor? beş dakika. Arkadaşlar dosya indi. Hemen bakalım. Dosya indi. Dosya inecek yani. Up indir. Şöyle bakıyoruz. Şu an ablamlar benim videomu izliyor. Şu an çok az kaldı. Çok az. Arkadaşlar o yüklenene kadar görüşürüz. Neyse arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ee, azıcık çok az yani dolacak zaten. Şimdi olacağı için ben kapatmadım sizi. Hemen şimdi açacağım sizi birazdan. Şu an. Şu an. Şu an Yaren gitti. Arkadaşıyla oynuyor. Benim videomu izliyorlar. Hemen yaptık. Evet. Arkadaşlar çok iyi oldu. Dışarı bakıyorum. Hiç kimse yok. Annemler falan var. Evet arkadaşlar. Az kalmış. doksan altı olmuş. Oha. seksen ben. Arkadaşlar şeker yedik, o yüzden ayağımı şeker. Arkadaşlar şimdi yapıyoruz. Arkadaşlar hemen olacak, çok az kaldı bakın. Hatta şuna basın gel. Girilmiyor. Evet, otuz ikiye çok az kalmış gerçekten. Ee, birkaç dakika kaldı. Saniye de olabilir. <laughs> Neyse arkadaşlar. Aa bakın yirmi dokuz oldu zaten. iki saniye kaldı. Şimdi şuna basıyorsunuz. Ve yükle diyorsunuz. Açıya basıyorsunuz. Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Bugün sizlerle birlikte Gacha Plus'ın adık görüşürüz.